Bu fotokopi makinelerinden cep telefonu ile ilgili ile nasıl çıktı alabilirsiniz? Onunla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle e, Play Store'a geliyoruz. Hemen Play Store'u buluyorum. Play Store'u ve oradan KYOCERA e, Kıy şurada zaten çıktı. KYOCERA diye, KYOCERA diye. Onu e, yükleyelim. İndir diyelim. yüz altı megabaytmış. Fazla değilmiş. Evet. Burayı aç diyelim. Kabul. N F C özelliğini açalım mı diyor. Gerek yok. Şimdi bizim burada işimiz tamam. Şimdi değerli öğretmenlerim, veriyi kapatıp Wi-Fi açıyorsunuz. Burada ata fotokopi yazılan yer. Ben arkada bir cihaz var. Ona verdiğim bir isim. Buraya büyük Z yüz kırk yedi iki yüz elli sekiz küçük N şifresi. Onu da zaten ekrana yazacağım. Şimdi burada internet yok. İnternete bağlanabilir. O sorun değil. Anlatmak istemem o değil. Şimdi buradan atıyorum P D F dosyası yazdıracağız. Ee, ben diyelim ki şunu yazdırmak istiyorum. Bunu açıyorum. Buradan e, yazdır komutunu tıklıyorum. Eğer bundan çok yazacaksam kopya sayısına tıklıyorum. Buradan sayıyı çoğaltabiliyorum. üç yazıyorum mesela. Ee, buradan yazıcıyı değiştirebiliyorum. İki tane yazıcı var biliyorsunuz bizim odada. Ee, bir tanesi e, sonu bir ile bitiyor. Diğeri pardon iki ile bitiyor. Diğeri üç ile bitiyor. Ee, hangisi seçerseniz seçin, fark etmez. Sanki müsaitse. üç olan soldaki, iki olan sağdaki. Ee, o yüzden ben şu üçü seçtim. Yazdırıyorum. Ve şuradan kamerayla bakalım. Gördüğünüz gibi hareketlenmeye başladı. Yani hiçbir bilgisayar bağlantısı yok. Sadece Wi-Fi'ye bağlanaraktan da bunların çıktı alabilirsiniz. Bu şekil tamam. Bir de resim çıktısı alalım. Şuradan Şuradan şunu yapalım. En son biz çekildiğimiz bir resim. Buradan yazdır diyoruz. Aynı mantık. Buradan bu sefer de diğer yazıcıyı seçiyorum. Şu ikiyi seçiyorum. Bu da sağdaki oluyor. Sayı yine kopya sayısını buradan çoğaltabilirsiniz. Yani buradan ben deneme için iki tane diyorum. Sonra şuradaki sarı noktaya, sarı yazıcı simgesine bastığımızda göreceğiz ki burada da bir canlanma olacak. Evet. Bir canlanma oldu. Yani bu şekil cep telefonuyla neden hata verdi? Çünkü şeyimiz yok. Kağıdımız yok. Şunu şöyle bir kağıdını koyalım. Önemli değil. Evet. Bu şekil bu şekilde çıktı alabilirsiniz. Sizin işinize yarayacağını umarım. Güle güle kullanın. Kendinize iyi bakın.